Sevgili dostlar, herkese merhaba. Dijital Kafalı Öğretmen kanalından sevgiler, selamlar. Ben Hasan Kasapoğlu. Dijital Kafalı Öğretmen kanalında sizlerle birlikteyim. Nispeten yeni sayılacak bir kanal. Kanal açılı gerçi bayağı oldu ama benim tembelliğimden anca bu vakte başlayabildik. Malum şu an Covid-19 korona günlerinde biraz evde vakit olunca kanalı biraz da hareketlendirmeye karar verdim. Şimdi bu Dijital Kafalı Öğretmen kanalında ne var, ne olacak? 2-3 tane videom var. Şimdi baktığınız zaman onlar biraz böyle fotoğrafçılıkla ilgili videolarla başladım. Ama sadece fotoğrafçılıkla ilgili kalmasını istemedim kanalın. Şimdi biraz daha kanalı fotoğrafçılığın yanında eğitim ve eğitim teknolojilerine dair başlıklarla da zenginleştirmeye çalışacağım. Şimdi son dönemde tabii malum uzaktan eğitim süreci başladı ve uzaktan eğitim süreciyle beraber eğitime dair, uzaktan eğitim sürecine dair aplikasyonlar, uygulamalar ve bu teknolojinin kullanımı birden ön plana çıktı. Evet, elimizin altındaydı her zaman bu uzaktan eğitime dair bu uygulama altyapısı her zaman vardı. Ama mevcut koşullarda örgün öğretim sürecinde okullarda bunlara bence ihtiyaç vardı ama ihtiyaç duyulmuyor da olabilir. Hani kullanan vardır, kullanmayan vardır. Bunları hep hazır bekliyorlardı. İşte bu süreçte ben de bu vesileyle Dijital Kafalı Öğretmen kanalında kullandığım aplikasyonları, deneyimlerimi, eğitim sürecine katkılarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yine bununla beraber fotoğrafa, fotoğrafçılığa dair, video çekim tekniklerine dair, videolara dair de paylaşımlarımı bu kanal üzerinden sizlerle buluşturmaya devam edeceğim. Dijital Kafalı Öğretmen kanalı umarım iyi bir içerikle, iyi bir izleyici kitlesiyle sizlerle zenginleşerek yayın hayatına devam edecek. Umarım büyük işler başarırız hep birlikte. Kanalıma şuradan abone olmayı unutmayın. Şu tarafta da sizler için daha önceden yayınlanmış videolar çıkacak karşınıza. Onu da izlemeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalın gelişmesine dair bu kanalın dediğim gibi 3 başlığı var benim önümde gördüğüm. Fotoğrafçılık, eğitim, eğitim teknolojileri. Bu başlıklar üzerinde yayın yapmaya devam edeceğim. Sizlerin de önerisi varsa bu Dijital Kafalı Öğretmen kanalının gelişmesi için önerinizi yorumlardan bekliyorum. Gelecek yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.